Emir Buğra çalan zili duymadı sanırım. Arabasını da buraya park etmiş. Şimdi bu paketi görünce ne yapacak acaba bakalım. Babası ona sürpriz bir hediye almış. Aa, arabalarıyla oynuyormuş. Ne yapıyorsun anneciğim?
Oynuyor.
Hadi oyna bakalım. Bak bak, elimdekini hala görmedi çocuklar. Burada sana sürpriz bir kutu var. Hadi açalım mı? Baban sana çok güzel bir hediye almış.
Açalım.
Acaba bir tane mi iki tane mi bilmiyorum. Açalım mı? Aç bakalım hadi.
Açalım.
Açıyorum. Sen de o tarafını. Wow, Emir Buğra kaç tane hediye var burada? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4. Sanki altında bir şey daha var. 5 mi? 6 mı? 7 mi? Hadi çıkaralım. Bu neymiş?
Altında bir şey görünüyor.
Altında tren seti var. Burada bir tane Matchbox araba.
Burada da Matchbox.
Burada da Matchbox araba. Bu arabalar 1, 2, 3, 4, 5.
Burada da karavan var.
Beşli Matchbox arabalar. Bir tane karavan. Sonra bir tane de mini metal araçlar yazıyor üzerinde bu şekilde. Damperli kamyonu, forklifti, kepçesi ve bir tane de içinde helikopter var. Bu ne Emir Buğra? Bu çok güzel.
Siren.
Bir tane tren seti. Başlayalım anneciğim.
Matchbox arabadan.
Matchbox arabalar. Aç bakalım anneciğim bu kutuyu.
Şöyle açılıyor.
Tamam. 5 tane içinde arabamız var.
Bam! Hop.
Hop. Aa, bir tanesi burada kaldı. Çıkar bakalım.
Helikopter o da.
Sen onu çıkar, ben de bu arabalara bakayım, tamam mı?
Ambulans helikopteri.
Burada bir tane çekici mi bu Emir Buğra? Bu ne?
Evet. Çekici.
Baksana. Şuradan arabalar inecek galiba.
Böyle kal.
Sonra böyle şu kahverengi şeyini toplayacağız. Hop gideceğiz. Bir tane kargo arabası var.
Bunu çıkardım.
Bu kargo arabasını ben şuraya koymak istiyorum. Wow, çok güzel oldu böyle. Sonra bir tane tamirci arabası. Bu ne anneciğim?
Posta arabasından.
Posta arabası mı? Bakalım nasıl gidiyormuş posta arabası. Şurada kutudan çıkmayan helikopterimiz. Uçuralım.
O da ambulans helikopteri.
Uçtu. <laughs> Çok güzelmiş bu da, değil mi?
Evet.
Açalım şimdi tatlı.
Bundan.
Tamam, bu mini metal araçlarımızı açalım. Aç bakalım kutuyu anneciğim. Şu arabayı da buraya koyalım.
Şöyle.
Karavan mı? Çok güzelmiş bu da.
Evet.
Baban ne güzel arabalar seçmiş de almış değil mi Emir Buğra?
O da mı beşli? Yok, dörtlüymüş. Bakayım 1, 2, 3, 4. Hadi.
Yapıştır şu yere. Eskavatörden çıkar.
Hop. Aa, bu sefer hepsi çıktı. Bakalım. Bu bir damperli kamyon.
Evet, damperli kamyon.
Evet. Kum aracı değil mi Emir Buğra bu?
Evet.
İnşaatlarda kullanırız. Aa, çok güzel, kasası da hareket ediyormuş.
Bu da forklift.
Bu da forklift, göster bakalım bize.
Bir kalkıyor burası.
Ha, yükleri buraya koyacağız. Sonra istediğimiz yere o yükleri bununla götürebiliriz değil mi? Çok güzelmiş. Bu da küçük bir...
Eskavatör.
Öyle mi? Ben de kepçe diyecektim ya buna. Çok güzel bu da. Bir tane helikopter. Aa, pervanesi tek mi bunun?
Hayır böyle.
Aa, katlanabilen bir pervanesi varmış. Hadi bunu da uçuralım. <laughs> Böyle uçurduk.
<laughs> Ucuyor.
Hangi arabamız olsun?
Karavan.
Karavan olsun. Hadi bakalım.
Şöyle arkasını açılıyor.
Aç bakalım. Burada bir tane daha Matchbox araba seti var ve tren setimiz var. Emir Buğra şimdi karavanı çıkarttı.
Önce şöyle alalım kenara.
Koy bakalım kenara.
Yapıştır yere.
<laughs> Çıkmadı.
Çıksın karavan.
Hadi arabasını da çıkart tatlım. Bakalım.
Böyle burası açılıyor herhalde.
Öyle mi? Daha önce biz bu arabanın grisini almıştık galiba değil mi? Baban da bu sefer sana yeşilini almış.
Evet.
Hadi arkasına takılabiliyor mu peki?
<laughs> Evet böyle. Böyle de çıkabiliyor.
Arkasına o şekilde. Tak bakalım, bir sürelim. Ben şu treni alayım buradan. Sür bakayım.
Bak yüksekte şeyleri var.
Wow. Evet, evet eşyaları var.
Eşyaları adamların.
Çok güzel değil mi? Şimdi sırada şu Matchbox arabalar olsun. Ben bunu alayım buradan. Süreyim.
Evet. Çok komik gidiyor.
Evet anneciğim, çok güzel.
Komik.
Dök bakalım buraya.
Şimdi yapıştır yere.
<laughs> Hadi bakalım. Burada bir tane.
Sosisli arabası.
Öyle mi? Üzerinde ne yazıyor biliyor musun?
Sosisli arabası.
Taco arabası yazıyor. Çok güzelmiş. Bu ne peki? Küçük bir kamyonet. Aa, 3 tekerleği mi var? 4 tekerleği var ama 3 tekerlek gibi. Bak buraya koymuşlar. Arkaya da 2 tane koymuşlar. 3 tekerlekli gibi görünüyor.
Bu da siyah araba.
Siyah bir taksi. Peki bu ne? Turuncu.
Turuncu araba. Bu da beyaz araba.
Wow! Bunu çok beğendim Emir Buğra. Bu çok güzelmiş.
Evet, babanın arabası gibi aynı.
Evet anneciğim. Şimdi bu arabaları Arkamızdaki şu renkli yoldan kaydıralım ve en güçlü olan arabayı bulalım, tamam mı? Şimdi en güçlü olan arabayı nasıl bulacağız biliyor musun?
Tamam.
Şurada bir alet var.
Biliyorum.
Bize diyecek ki en güçlü araba şu ya da şu. Şunlardan birini gösterecek. Hadi topla bakalım. Bakalım bu araba yolumuzda 5 tane araba yarıştırabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bakalım. 5 tane araba aldın mı? Getir bakalım 5 arabamızı. Hadi bakalım tatlım.
Allah düştü bir.
Aa, düştü mü? Olsun, al bakalım. 5 arabamızı araba yolumuza.
Bir. Sosisli arabası. İki. Turuncu arabası.
Tamam.
Siyah. Üçüncü arabası.
Evet. Peki bu arabalar bu yoldan gidebiliyor mu?
Kargo arabası. Altısı.
Bilmiyoruz, deneyeceğiz değil mi? Hadi bakalım nasıl yapacağız?
Beşinci
Emir Buğra, bunun ben burası şeyini açacağım, düğmesini açacağım.
arabası. Tamam.
Şurada bir düğmesi olacaktı. Şunu şöyle açınca pili bitmemiştir inşallah. Bakalım hadi anneciğim. 3, 2, 1 deyince. Aa, değil mi? Oradan da açılıyordu.
Evet, lambası var.
Hadi lambaları yansın.
Yandı.
Yandı mı lambaları? Hadi bakalım başlat. Ne oldu Emir Buğra?
Kazanmadı.
Aa, bu arabalar kazanmadı ama. Bakalım şu.
Kaybettiler.
Ama turuncu araba bütün bariyerleri geçmiş. Baksana işte. Bence kazanan araba bu oldu. En güçlü araba bu Emir Buğra. Görüyor musun anneciğim?
Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Buna basa basa geçmişler.
Evet. Bence kazanamayan arabaları diğer arabalarla yarıştıralım. Sonra da hangisi kazanacak görelim. Peki bizim bu aletimiz neden çalışmadı acaba Emir Buğra? Ben açamadım mı ki acaba? Aa, böyle açılıyormuş ya.
Şuradaki posta arabası alalım.
Evet. O zaman ne yapalım biliyor musun Emir Buğra? Bunları tekrar yarıştıralım o zaman, sayılmaz böyle. Hadi al bakalım.
Evet, sayılmaz.
Aynı arabaları tekrar yarıştırıyoruz.
Alayım.
Al bakalım anneciğim. Bu araba yolu nasıl çalışıyor tatlım?
Buradan bu düğmeye basıyorsun böyle.
Yeşil düğmeye basıyoruz.
Ondan sonra böyle çalışıyor.
Sonra da aa, trafik işaretleri çıkıyor, renkleri.
Böyle basıyorsun.
Sonra da hadi bas bakalım. 5 numaralı araba kazanmış Emir Buğra. Bakalım hangisiymiş? Hangisi 5 numaralı araba şimdi? Ben bilemedim. Hangisi 5 numaralı anneciğim?
Bak burada 5 yazıyor.
Evet 5 ama. He, o zaman şu oluyor. Turuncu araba gene işte. Bak.
Gördün mü?
Evet. Bu en numaralı oldu.
Ya bu en güçlü araba oldu o zaman. Tamam mı anneciğim? 5 arabayı yarıştırdık. Bakalım bu arabalardan hangilerini alsak anneciğim? Al bakalım.
Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Evet.
Bu ikisini alacağım.
Tamam. 5 tane oldu mu?
Evet.
Hadi o zaman getir bakalım. Bu arabalardan... Aa, bir tanesi düştü Emir Buğra.
Allah, bir tane ambulans indi.
Tamam. Bu arabalardan hangisi en güçlüymüş bakalım. Birinci turda bu turuncu araba galip geldi. Peki ikinci turda hangi araba galip gelecek? Yerleştir bakalım tatlım. Evet, oyun başlasın bakalım. Hadi bas bakalım düğmemize.
Lambaya bastım.
Evet. Evet.
Hepsi.
Aha, hiçbir araba kazanamadı Emir Buğra, baksana. Bu arabaların galibi yok. O zaman ne yapıyoruz? Tekrar yarıştırıyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Toplayalım arabalarımızı. Al bakalım anneciğim sen de onları.
Şunları ben toplayayım. Şuraları kapatalım.
Ben sana bunları vereyim. Al bakalım. Hadi git yerleştir bakalım yerine tatlım. Bu sefer acaba olacak mı? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım hangisi kazanacak? Görelim. Emir Buğra yerleştirdin mi anneciğim?
Birini yerleştirdim.
Tamam, bir tane mi kaldı? Koy bakalım onu da.
Evet. Şu eskavatörü düzelteyim.
Yoksa hadi bakalım.
Başlatalım.
Başlat bakalım. Işıkları yanacaktı değil mi?
Evet.
Hadi bakalım yansın.
Kırmızı, kırmızı.
Evet.
Yeşil.
Wow! 4 numaralı araba kazandı Emir Buğra. Yani tamirci arabası kazandı. İşte bu.
Evet, dördüncü araba kazandı.
Buradan 4 numara arabanın numarasını da gördük ve aldık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ön numaralı bunlar.
Evet, tamirci arabasıyla bu turuncu arabayı yarıştırıyoruz.
Turuncu araba.
Al bakalım anneciğim. Ben bu arabaları toplayayım burada. Sen de o arabaları git oraya yerleştir. Tamam mı tatlım? Hadi bakalım.
Birinci bu.
Tamam, 1 ve 2 mi yaptın? Tamam. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Bir saniye, şuraları kapatmadım ben. Tamam. Hadi bakalım.
Kırmızı, kırmızı.
Şimdi arabalarımızın galibi çıkacak.
Let's go.
Hadi bakalım. Hangisi kazanacak? Şuradan görüyoruz. Bakalım. 3 numaralı araba kazandı. Bakalım. Yani 3 numaralı araba tamirci arabası, işte bu Emir Buğra. Demek ki birinci arabamız bu. En güçlü tamirci arabasıymış ya. Wow, çok güzelmiş.
Son hediyemiz olan treni açalım.
Trenimi açıyoruz.
Aç bakalım tatlım trenimizi.
Şunu açılıyor.
Rayları da var mı acaba içinde? Bir bakalım.
Var. Oo, var.
Wow, rayları da varmış. Trafik işaretleri var. İki tane vagonu var.
Bu da kömür vagonu.
Evet. Hadi bakalım. Çıkartalım.
Küçük rayları da var.
Evet.
Şunları da çıkarın.
Büyük rayları da var.
Bu da koni.
Kaç tane ray var ya böyle? Bir sürü rayımız var.
Şöyle çıkarabilirsin.
Bunu da çıkar bakalım. Şurada bir tane kaldı galiba.
Bir, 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 bir.
Bunu da ben çıkartayım.
Şu işaretler bunlar da.
Bakalım. Böyle işaretleri var bir de.
Trafik lambası bile yap.
Trafik lambası var. Sonra bir tane de böyle yuvarlak bir işareti varmış.
Şu bu vagonu da çıkaralım.
Bir tane kömür vagonu var. Evet.
Bir tane insan vagonu var.
Evet, buraya yolcular binebiliyor değil mi?
İçine insanı insan koyuyor.
Evet.
Bu da tren.
Burada yolcular var. O da
Çalıştırı burada.
ışığı da var. Çok güzelmiş Emir Buğra bu.
Evet.
Hadi Emir Buğra şöyle elimizi çıplatalım. Ne olsun biliyor musun? Tren rayları bir anda ne olacak? Hemen tren rayları ne olacak Emir Buğra? Söyle bakalım.
Dönüşecek.
Evet. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Bakalım tren raylarımız olmuş mu? Çok da güzel olmuş.
Aynı göz gibi.
Aynı göz gibi, evet. Emir Buğra nasıl parmağımızı böyle şıklattık da bu hale geldi? Acaba burası sihirli bir oda mı?
Bence öyledir.
Öyle mi?
<laughs>
Bence de öyle. Baksana ne kadar güzel olmuş bizim tren raylarımız.
Evet.
Hadi bakalım. Önce sen bunu al bakalım. Ben de bunu getireyim sana. Sonra kömür vagonunu getireyim. Koydun mu? Aa, burada bir tane trafik işaretimiz var. Şöyle bir yere koyalım. Sonra şuraya bir tane engel yolu koyalım. Arabalar buraya geçmesin. Çünkü burası tehlikeli olabilir arabalar için.
Evet.
Yayalar için de çok tehlikelidir çünkü, değil mi?
Evet.
Bir tane burada ne vardı? Bir trafik işaretimiz var. Trafik işaretini de bu şekilde koyalım ki Emir Buğra, şöyle koyalım. Hem arabalar görsün hem insanlar, yayalar görsün, değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Sonra burada da bir trafik işaretimiz var. Onu da şöyle daha uzak bir yere koyalım. Burada da bir trafik işaretimiz var. Onu da buraya koyalım. Emir Buğra onları dizmiş. Aklıma ne geldi? Bu arabaları böyle ortasına koysak nasıl olur acaba?
Güzel olmuş diyelim de.
Birinci arabamız neredeydi? En güçlü arabamız işte tamirci arabası. Tamirci arabasını da şuraya koyalım.
Evet.
En güçlü araba buydu değil mi? Forklift vardı. Sonra posta arabası.
Helikopter. Bir tane helikopter buraya koyalım. Diğer helikopteri de buraya koyalım.
Ben de koyayım senin gibi.
Sen de koy bakalım. Birazını da buraya koy ama ya. Burada hiç araba kalmadı. Baksana.
Birazcık da siyah arabaya koyayım.
Kepçeyi buraya koyalım mesela bak. Çok beğendim ben bu kepçeyi Emir Buğra. Çok güzelmiş.
Kamyonu koyayım.
Evet. Aa, arabamızın karavanı burada kalmış. Sen takar mısın peki onu?
Olur.
Hadi anneciğim tak bakalım arabamızın karavanını. İşte bu kadar.
Turuncu arabayı da buraya da koyalım.
Burada bir tane çekici arabamız var. Hadi al bakalım anneciğim bunu da.
Buraya koyalım.
Onu da oraya koyalım. Ama bak bunlar böyle şöyle düzgün bir şekilde dursun, olur mu? Şöyle. Bak şöyle koysak nasıl olur? Güzel olur.
Trafik işareti devirmişim.
Olsun. Ben de düzeltirim. İşte oldu. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi trenimizi hareket ettirmede sıra. Düzgün koyduk mu acaba bilmiyorum. Wow diyecektim.
Abi
Olmadı ya. Ne oldu? Trenimiz raydan mı çıktı yoksa?
ben anam oldu.
İşte oldu.
Sen gidiyor.
Trenimiz hareket ediyor.
Ana trafik işaretleri bozuktu. Biraz yayaları görsün.
Trafik işaretini biraz uzağa koyarsak raylardan anneciğim o zaman trenimiz çarpmaz, değil mi? Çok güzel oldu ya. Çok beğendim Emir Buğra.
Çüp çüp.
İşte böyle. Hediyelerimizi de açtık. Ne yaptık? Hem oyun oynadık hem hediyelerimizi açtık değil mi anneciğim? Çok güzel oldu. Seyretmesi ne kadar güzel, eğlenceli ya.
Bir tane araba koyarsan daha hızlı tren onu bile götürür.
Nasıl götürecek bakayım, yap bakalım. Nasıl yapacaksın?
Götürebilirsin onu.
En güçlü arabamızı koyacaksın demek ki. E ne olacak öyle? E çarparsa?
Sen götürecek.
Götürecek mi?
<laughs>
Bakalım götürecek mi? Bu çok güçlü araba ya. Götürebilecek mi? Wow, Emir Buğra nasıl götürüyor?
Araba treni gibi yaptı.
Tren biraz zorlanıyor ama olsun. Aa, yoldan çıkarttı. Gördün mü?
Aferin.
<laughs> Başka koyalım bu sefer. Mesela hangisini koyalım? İkinci olan arabamızı koyalım. Şu turuncu arabayı koyalım Emir Buğra.
Evet.
Al bakayım anneciğim. Koy bakalım.
Koy bakalım nasıl gideceğim tren. Şöyle.
Bunu yoldan çıkartacak mı? Yoksa götürecek mi bir bakalım. Aa, gördün mü? Bu araba ne kadar güçsüzmüş. Bir daha mı koyacaksın? Koy bakalım hadi.
Öyle gitsin şöyle.
Gitsin bakalım. Bak bak. Gördün mü? Yoldan çıkardı. Sen çekil benim önümden diyor. Ben yoluma gideceğim. Yolcuları yerlerine götüreceğim diyor tren. Aa, ne oldu ya? <laughs>
Vagonu
Vagonu kaldı. Kömür vagonu kaldı Emir Buğra. Güzel takamamış mısın acaba?
Tren dur.
Dur tren dur.
Dur tren, zorlanma, vallahi kızarım sana.
<laughs> Tak bakalım.
Tren vagonsuz gidilir mi böyle?
Değil mi Emir Buğra ya?
Şaşkın şaşkın gidiyor.
Ya. <laughs> Evet, taktın mı?
Altını bakalım.
Çalıştır bakalım tatlım.
Buradaymış.
Düğmesine basıyoruz ve yoldan çıkıyor ya bizim trenimiz. Neden böyle?
<laughs>
Aa, ne oluyor ya buna böyle Emir Buğra?
Ondan sonra düzeldi.
Evet, düzeldi değil mi?
Evet, artık tren rahat rahat gidiyor.
Evet. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bak.
Küçücük araba koyarsın şuraya.
Onu mu koyacaksın? Evet. Ben de şu arabayı alacaktım Emir Buğra. Ne yapacaktım biliyor musun? Bak şurada küçük bir araba treni oluşturacağım. Bu karavanı da alıp buraya koyalım.
Ben de
Bak şimdi, evet, burada küçük bir araba treni yaptık.
şuraya da içini koyabilirsin.
Evet Emir Buğra, şimdi bu arabalar yoldan karşı tarafa geçecekler. Fakat ne var? Trenimiz bir yerde durması gerekiyor ki bu arabalar geçsin. Yoksa kaza olur değil mi anneciğim? Ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu yavaşça bu tarafa çekiyoruz, çekiyoruz. Sonra burada yeşil ışık yanınca bu arabalar buradan karşıya geçebilirler. Durdu. Hadi bakalım. Yaptığımız küçük bir araba treni vardı. Hadi bakalım anneciğim. Raylardan getir ve araba garajımızda park edelim değil mi? Getir bakalım tatlım taco arabamızı. Sonra karavanımızı getir. Aa, karavanımızın karavanı kaldı Emir Buğra. <laughs> Karavan arabamızı süren karavanımız yolda kaldı.
Düzeltiyorum.
Tamam, jipi geçti fakat karavanı aldık. Aa, şurada arkada turuncu bir araba var. Üç tekerlekli. Evet. Arkada bir tane damperli kamyon. Sırayla Emir Buğra getiriyor. Hadi bakalım. Trenimiz hareket edecek Emir Buğra. Biraz acele edelim. Evet evet, çabuk. Turuncu arabamızı da.
Thank you very much.
Tamam. Bakalım arabalarımıza. Arabalarımızı park ettik. Trenimiz hareket etmek için hazırlanıyor. Trenimiz de hareket etti. İyi yolculuklar tren. Arabalarımızı da park etmiştik.
İyi yolculuklar tren.
Evet Emir Buğra. Burada oyunumuzun sonuna geldik. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.